Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle yeni video çekeceğiz. Önceki videoları çok beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorum atın, like atın. Hadi başlayalım o zaman.
Bekle. Çık.
Ah be. Biliyordum. Şu alışamadım şuna da ya.
Abi ya canım çok az.
Benim de mermilerim bitmişti. Ya sıkmıştım ama ölmedi. HS'de hallederim arkadaş. Uy. Uy <laughs> güzeldi. Kaç kaç kaç. Ah be.
Dün Eşref Rüya'da ne oldu?
Hı?
Ne oldu dün? Nisan öldü mü?
Eren bir sus ya. Gerizekalı.
Hoparlör açık mıydı?
Mal. <laughs> Neyse keserim orayı, merak etme.
Abi nasıl ya?
Yapacak. Neyse hadi.
İhtiyar.
Sus.
Abi kafandan vuruyor. Aman ya.
Canım hiç gitmedi biliyor musun?
Skorun kaç?
13'e 6.
Ben 6.
Üf, bu M4'ü de seviyorum ha.
Şöyle bir göz denemesi. Ah be. Ya deneyemedim gözü.
Bekle.
Bekliyorum.
Tamam. Mermi dolduruyorum ya.
Oğlum bir bekle diyorum, bir mermi dolduruyorum diyorum. Anlamadım ben.
Ekran şöyle gidiyor.
Allah Allah, ben düzelteyim ekranı. Ölüyordum.
Abi nasıl ya?
Sıkmadım.
Sıktım.
Nasıl?
Evet.
Ah be. Canı çok azdı.
8 skorum. 20 değil mi skorum?
17'ye 8.
Benden 9 fazlası.
Yumruk atacaktım da yapacak bir şey yok. Neyse boş ver. Artık 10 fazla değil.
Evet maalesef. Artık hala 9.
Bir dakika bir şey yapıyorum. Tamam.
Ya. Aras. Bak geç ben.
<coughs> 67 vurdum. 6 7. Eren
Bekle bir ya. Bombaya geçti ya.
bomba değil ki oğlum. Medkit gibi bir şey bu.
Medkit'e geçti işte. Kendi kendine. Yemez.
Hadi ah be. Dur bir dakika yumruk atacağım. Şöyle ah be atamadım. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar maça başladık. Hile olduğunu sanıyor ya. Delireceğim.
Şöyle olmuyor da.
<laughs>
Atamıyorum da. Lan bir bekle. Geçeyim. Evet 9-7 2 fark.
Neyse saldığımı herkes biliyor.
Ha saldım, çok saldım.
Bak öyle deme vallahi billahi şimdi 20 fark açarım sana.
Çok açar.
Sayı sarmam Eren. Sen istedin.
Tamam.
<laughs> Gerçekten yapmamı istiyor musun?
Yaptım.
İyi tamam, denemekte şans. Tamam denemekte müsaadeliyim var.
Ben de başlıyorum ya.
Saniyede öldürüyorum oğlum.
Elim duruyor Aras.
Mayonez gibi ölüyorsun ama.
Dur bir. Tabletine bakacağım. Bekle.
Al bak. Hile olduğunu sanıyor ya. Delireceğim.
Şöyle ben de olmuyor da.
<laughs>
Atamıyorum da. Lan bir bekle. Geçeyim. Var.
Neyse, saldığımı herkes biliyor.
Ha saldım, çok saldım.
Bak öyle deme, vallahi billahi şimdi 20 fark açarım sana.
Çok açarım.
Sayı sarmam Eren. Sen istedin.
Tamam.
<laughs> Gerçekten yapmamı istiyor musun?
Yaptım.
İyi tamam, denemekte şans. Tamam, denemekte müsaadeliyim var.
Ben de başlıyorum ya.
Sen başlarken biz oradan geçmiştik yavrum. Ne dedim lan ben? Nasıl ölmüyorum lan?
11'e 9. 2 fark.
Oğlum oha, öl artık hile mi açtın? Ayı.
Hayır.
6 7 67.
Abi vuramıyorum ya. Yine 2.
Hata belki sendedir Eren.
Neden de?
Bilemem. Ne yapmayı deniyorsun? Çık lan.
Nasıl abi?
Cevap bile veremedi adam. Oğlum tablete vurma. Sinirini tabletten çıkarma. Kırılacak şimdi. Ağlayacağım. Arada 7 fark var.
Aras, benimle oynama.
Neden?
Hile yaptığını biliyorum.
Gel bak.
Aras.
Ne oldu, ne yaptın?
Bana 4 mermiyle atıp benim ölüp de sana 10 mermiyle atıp senin ölmen.
Oğlum ben sana 4 mermi atmıyorum ki.
4 mermi atıyorsun ve ölüyor.
Arkadaşlar yeni maça geçiyoruz hadi.
Sen de hızlıca şarj ediyor.
Ben bilmiyorum. Senin tablet belki verileri büyüktür. Senin tablette çok fazla yüklenmiş uygulama olduğu için olabilir mi Eren? En sevdiğim. Kafan gözüküyor Eren, dikkat et. Ah, iyi vurdu. Ne yapıyorsun lan? Zıplayıver. Aa, tavası kurtardı. Zıplayıver çek geriye. Hoplayıver çek geriye. Ah, ölüyordum. Oo.
Abi nasıl ölmüyorsun? Kafamdan sıkıyor.
Vallahi bana doldu.
Hile mi var Aras?
Gel bak istersen ekranıma. Oğlum. Aa! Gel lan. Uy.
Ya tek de vurman imkansız.
Kafana vurdum.
Vurmadın.
Oğlum kırmızı şey çıktı, hatta göstereyim, video kaydı mı?
Boş.
Allah Allah. Hiçbir şey, her şeyde yalancı çıkarıyorsun.
İmkansız Aras.
Hayır, atamadım. Tavam yok, kaç. Aa!
Vuramıyorum.
Vurdun işte.
Oh.
Çünkü eğilmişsin. <laughs> Niye eğilip gidiyorsun? Götün gözüküyor.
Ya
<laughs>
tabletim.
Tabletin ne suçu var ama?
Tabletimde mi suçu var? Ekran bok gibi.
<laughs> Ekran bok gibi diyorsun da beni alıyorsun ama. Yarıladın. Skoru yarıladın. Daha ne istiyorsun dayı?
Sen benden daha
Hadi güzel vurdum. Of, aldım onu. Aa, öleceğim. Aa, öleceğim. Oh, kafaya vurdum.
Abi sana vuruyorum nasıl ya?
Al kendimi öldüreyim. Şaka yap.
Ya yürü git Aras. Ya vuramıyorum ya.
Oğlum canı vermiş ya.
Evet canım bir.
Alvo ya abi. Şaka yaptım. Ah öldüm. Vuramadım. Bir şey de gördüm. Bir şey deneyeceğim. Ah be. Ye, son sayıyı da yakışır şekilde aldım. Arkadaşlar dördüncü maça geçiyoruz. Eren'e 5 avans vereceğim. Bakalım ne yapacak. Oh tamam, ölüyordum. Bakalım Eren ne yapacak. Canımı azalttın ama iyiydi. Aferin sana.
Nasıl ya?
Canım çok azdı vallahi.
İki kere kafandan vurdum.
Çok çok azdı canım şu anda. Kritik bir candı yani. O kadar azdı ki. Üf, M4'ü de severim vallahi. 31 mermi var. Anlayanlar anladı, anlamayanlar anlamadı kardeş. Oo, 6-6 comeback. Hatta ben bir tane, hayır, 6-5 şu anda ben yeniliyorum. Bir tane sayıyı saymama gerekiyor. Test yapmıştık. 6-5 yeniyorsun. Tamam, artık 6-6.
Niye tamam?
6-6.
Ya bana ne, umurumda değil.
Sen bilirsin. Pingim var. Anam neredesin? Kayboldun lan. Oğlum 660 MS'im var. Oha, 720 oldu burası. Neden bu kadar gitti lan? Heh, geldi. Ananı. Çevirdik.
Oha! Hayır.
Sese bak. Oh. <laughs> Oğlum ultra bast gibi ses çıkıyor benimkinden ama. Best Boosted gibi ses çıkarıyor ama <laughs> tablete bak. O kadar şiddetli ses ki gerçekten kulağım ağrıyor. Eren niye havaya sıkıyorsun? Adanalı mısın lan? Güneşe sıkıyor adam. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar Eren'le silahlı kovalamacı oynuyoruz şu an. Bakalım ne zaman beni öldürecek.
Evet, öldüm. Devam ediyoruz oyuna. Kaç. Kaç kaç kaç. Evet, öldürdü. Tamam, sesini kısayım ben artık. Şöyle. Ve son sayıyı. Aa, nasıl ölmedi lan?
Eğildim çünkü.
Eğildiğinde de vurmuştum ama. Hadi son sayıda güzel bir öldürme. Ah! Ya öldüremiyorum bir yumruklu. Tamam, sıradan bitirdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben çok eğlendim. Eren'i sormuyorum. Herhalde eğlenmiştir. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hedef 100 abone. Eren, diyeceği bir şey var mı?
Yok.
Tamam o zaman.
Sağlıklı kalın.
Ben çıktım. Bye.